Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün yola çıktım, gidiyorum. Nereye gittiğimi videonun sonunda söyleyeceğim. Şu an Amasya merkezdeyim. Amasya merkezden yola çıktım.
Merzifon'un Antalya, Merzifon'un Antalya iki.
Gidiyorum. Bakalım yolculuk nasıl geçecek.
Ona bir çektim.
Hava aydınlık olduğu için perdeyi kapattım. Yüzüm turuncu gözüküyor. Ee, ilerleyen saatlerde hava kararacak. Sabaha karşı saat üç gibi orada olacağım. Sonra nereye gittiğimi açıklayacağım. Şu an etraf biraz serinledi. Hava kararmaya başladı. Yavaştan gidiyorum. Size birazcık etrafı çekeyim. Siz de etrafı seyredin. Suluova'dan geçtik şu an. Suluova'yı geçtik. Yavaştan gidiyoruz.
on sekiz numara.
Videonun sonunda gittiğimiz yerde çekip zaten söyleyeceğim. Japonya'da Japonlar akşam yatarken maske takıp yüzlerini nemlendirirlermiş. Şu an e, aracın içinde mecbur maskeliyiz. Yüzüm nemlendi. Yumuş yumuş oldu.
Son zaman takmışım.
Şu an Merzifon'da mola verdik. Yolcu alıyoruz. Buradan aldıkları yolcularla yola devam edeceğiz. Ön koltuk ve yanlarım boş. Yolculuk kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi yola çıktık. Gideceğe devam. Şurada şöyle bir lamba var. Çiçek gibi aynı. Etraf harika gözüküyor. Siz de görün diye birazcık çekmek istedim. Yolculuk olanca hızıyla devam ediyor. Dinlenme tesisleri falan var bu kenarda. Benzinlik var. Altınkaya Arena var.
Ben yarın bayram.
Öyle değişik şeyler gördükçe videoya ekleyeceğim arkadaşlar. Şu an Çorum'dayız. Çorum Belediyesi Şehirler Arası Otobüs Terminaline giriyoruz. Hafiften yağmur yağmaya başladı şu an. Minik minik yağıyor. Çorum'dan çıkıyoruz şu an. Yolumuza devam ediyoruz. Şurada bir stat var. Hava karardı şu an. İçerisi pek gözükmüyor. Dışarısı şu kadar gözüküyor şu an. Evet arkadaşlar, şu anda mola yerindeyiz. Yarım saatlik mola verdik. Evet arkadaşlar, hedefe son yirmi kilometre kaldı. yirmi kilometre sonra varacağız hayırlısıyla. Sonunda geldim. Ee, yolculuk neredeyse on dört buçuk saat sürdü. Bayağı uzun sürdü. Yorucu ve sıkıcı geçti. Herkese günaydın arkadaşlar. Sonunda geldim. Şu an Antalya'dayım. Antalya Kepez tarafına geçeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.